Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. 20 günlük kuş hasretimi en sonda sora sora bir kardeşimizin kümesini buldum, keşfettim ve onu ziyarete geldim. Daha adını bile sormadım. Kardeşim isim neydi?
Harun Ertuğrul abi.
Eyvallah kardeşim Harun'cum. Ben de Şükrü.
Memnun oldum abi.
Mardinlerin maşallahı var. Vallahi kuşlarımı o kadar çok özledim ki. Yabozu bile neredeyse kuş diye bir tutup bir besleyesim geliyor. İşlerimden dolayı evde işlerim var. Onun için biraz daha takılacağım. Ama kuşların ön tepen güzel. Fosforun seviye güzel. Vay anam vay. Burada şey var mı? Atmacası doğanı?
Var abi. Ya şimdi uçurayım gene geliyor. Yani Genel her gün geliyor ya.
Vallahi mı? Her gün.
Aynen.
Günde bir tane alıyor mu diyorsun?
Ya bu zamana kadar iki tane verdim ya.
He.
Geçen ay şu mavi var ön tepe.
Evet.
Ona vurdu abi. Kuyrukların bir tarafı yok.
He. Mavi klipsli olan mı?
Aynen abi.
Ama maviyi çıkar bence onun ayağından.
Nasıl abi?
Atmacalar mavi rengi daha net görüyor. Kaçmaya çalışırsa mesela havada askıda kaldığı zaman rahat alıyor da mesela kaçmaya çalışırsa mavi renk atmaca daha net görüyor. Direkt kovalar. Şaşmıyor, hedefi şaşırmıyor. Mavi çeker diyorlar atmacayı.
Vallahi ben de genelde bu tarz besliyorum kapalı renk. Çünkü yabozların rengi olduğu için atmaca gelmez şey yapıyorum ama geliyor ya.
Aynen. <laughs> Yok gelmeye geliyordur.
Şimdi diyorum sana. Uçuruyum direkt geliyor karşıdan bir tane var. Zaten geliyor.
Numara mı yazdın sen? Şekerin ayağındaki de aynı şekilde mavi.
Hangisi abi?
Şekerin ayağında da var marka.
Yok.
Telefon numaran falan mı yazıyor?
O benim değil abi.
Ha değil mi?
Yok. Benim burada başkalarım var abi. Abi bunlar orijinal değil ama ben seviyorum yani.
Baska mı?
Vermiyorum kimseye. Aşağıdakiler de yani satlık değil yani.
He.
Bir zaman satmam. Bunları benim sevdiğim.
Ben buradan geçerken zaten kümesi gördüm. Kesin dedim bu dedim tavuk değil güvercin. Sulu mu? Ay maşallah.
Bunlar da benim kırmalar ama benim için değerli.
He. Çok kırmama. Hani öyle böyle değil. Bak bu erkek bozuyor. Şu erkeğin gagasından kaynaklanıyor.
Zaten ondan yavrular abi. Hep onun soyu zaten.
Tamam.
Aşağıda da var.
Gördüm gördüm. 4 tane aşağıda gördüm.
Aynen.
Şeyde bunun gagalar bayağı uzun.
Ya benim için orijinallığı önemli değil. Bunlar benim hobim abi.
Aynen. Ama mesela bak bunlar şey değil. Sen bunları bakıcı olarak kullanırsın.
Ha bak.
Kendisini üretmeyip bundan birkaç takım da aldıktan sonra bakıcı niyetine kullanabilirsin bunları.
Ya oluyor da ben normalde ellemiyorum ya abi.
He.
Kendileri için şey yapıyorum.
Hay maşallah gözünü sevdiğim. Bunlar atmaca martı karga dinlemez vallahi.
Bunlar uçuyor abi aynen.
Ben de bango baskı takılıyorum.
Yok, aşağıda da var benim. Orijinal var birkaç tane. Yavaş yavaş abi zamanla ya.
Sazlı bir tane çikolatanı gördüm.
Aynen çikolata.
Mavi var. Onda saz var mı tam fark edemedim de.
Mavi. Yok mavi yok. Mavi de yok.
Bak senin kümesi bozan şu erkek.
Aynen. Ya onu istiyorum mesela. O benim için bir değeri var yani.
Yani.
Yani orijinaline gerek yok. O benim
Ama güzel bakıcılık yapar.
seviyorum ben onu. Aynen. Ölüm yavruya bakıyor abi. Hiç bu zamana kadar tek yavru büyütmedi bak.
Bakar.
Hep çift.
Aynen aynen. Yok. Şeyinden belli zaten. Kral bakıcı olur yani.
Bu zamana kadar hep siyah yavru verdiler. Bu sefer de bunları verdiler.
Verir ha, güzel. Sabuni gibi bir şey vermiş.
Aynen. Öyle bir yavru verdiler.
Ay maşallah. Burada antrenman çok vermediğinden yatık gibi duruyorlar değil mi?
Uçurmuyorum. Diyor mesela.
İşte uçuramıyorsun işte.
Uçuramıyor. Atmaca.
Aynen. O sıkıntım var işte. Hatta ben beklerken böyle şey yapıyorum. Saat diyorum geçti diyorum. Normalde diyorum nefeslendirmesi lazım. Gördüm gördüm.
O. Onu ben kendim burada sokuyorum onu. Bak onu uçuruyorum zaten. 3-4 tanesini uçuruyorum bunlar arasında ya. Çoğunu uçurmuyor. O çamağı var. Çamağı diyor burada. Başka yerde şey diyor. Kirli diyorlar.
Yok, İstanbul'da da çakmaklı derler. Sinekli diyen var ona dediğin gibi.
Onu uçuruyorum. Böyle bir tane güzel beslemişim var.
Ay maşallah. Takla şovunu da yapıyor. Ay güzellik. Cemil diye birisi daha varmış. Eniştem karşılaşmış. Hastanenin öbür taraflarda bir yerde mi ne besliyormuş. Onda da Ankara ballısı mı ne var diye falan diye konuşmuşlar, muhabbet etmişler de onu bulamadım.
Vallahi ilk defa duyuyorum abi.
O zaten kısa süreliğine mi ne gelmişti? Gelirken yanında getirmiş. Öyle bir şey olmuş da ona henüz denk gelemedim. Gel gel. Baska iki takım değil mi şimdi? Onun ikisi yavruydu ama bir, iki doğru. Şu an iki takımım var gibi duruyor.
Onun yavruları zaten. Onlar da onun yavruları.
Aynen. Yumurtaya da yatıyorlar ama şeyin de güzel ha. Folluğun güzel yapmışsın yani.
Kendim yaptım ben.
Aynen. Ben zaten sen yokken bayağı keşfettim diyorum. Madem dedim buradan dedim ne kümes çıkar dedim. Topla topla yap. Tüneklerin güzel. Ay maşallah yumurtada bir tane daha. Yok güzel, şekli güzel.
Şeyde meydanda hani pazar içi diyorlar ya hani orada Osman Çetin var. Nalbur.
Tanıyor musun abi?
Heh, ben onun yeğeniyim. O benim eniştem olur.
Gel buraya gel.
O benim eniştem olur.
Doğrudur abi.
Osman. Osman Çetin. Lakabı Kıllı Osman. O benim eniştem olur. Ay maşallah ya. Limonu da var. Gel kardeş gel.
Ya o benim beslediğim tarzdan değil de onu bizim bir arkadaş getirmiş onları.
Aleyküm selam. Limoni güzel ya.
Ya ben sevmiyorum ya. Ben kapalı renk seviyorum abi.
He.
Yani
Benim şeyim var, sloganım var böyle. İki kanat bir kuyruk olsun, hepsi benim olsun. Benim gözüm doymuyor ya.
bu bir hastalık ya.
Vakti zamanında 200-300 tane yakın vardı benim. Ondan sonra bir bıraktık. Şimdi gene başladık. Bir 100 tane falan oldu aşağı yukarı. Limonda oyun var mı?
Vallahi ya. Daha uçuza girmiş.
He.
Uçurmuyorum da.
Aynen.
Kuşların çoğunu zaten uçuramıyorum ya.
En azından çevrede köpek çok ya, kedi yoktur.
Bura mı?
He, var mı?
Var, kedi var da.
İlişmiyor mu?
Yok abi, ben bunu koyuyorum. Akşamdan akşama çıkarıyorum abi zaten.
Aynen o.
Çalışmadığım zamanlar falan çıkarıyorum.
Şu sinekte şeytan tepe gibi güzel. Ayna kuyruğu. Aynen. Şşt, tatlış.
Bu ay en güzel kuşlarından bir tanesi bu.
Ekeğe bak. Atmaca vurdu dediğim bu değil mi?
Aynen bu abi.
İyi,
Bunu ben yeni tutuyorum ya.
kuyrukla kurtarmış ya.
Daha yavruydu.
Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Abi bir tane Sivas var abi işte.
7, 8 tane yavru var değil mi şu an burada?
Bak Sivas yok ya. Bu var ya abi.
Uçuramadığından mecbur yatmış kuşlar ya. Ay yavrum benim be. Adamın kalp atışını hızlandırıyor. Şunun kanat seslerine bak.
Aynen abi uçuramıyorum ya. Diyorum mesela atmaca geliyor.
Eline al tüfeği bekle la.
Polis sıkıntı yapar abi. Uçuruyorum abi 3 tanesini abi. Zaten 3 tane uçuruyorum ya. Abi bir 6-7 tane yavru var işte uçuracağım.
Aynen.
Bir tane boz vardı o. İçeri geçti.
İsmi ne olarak geçiyor abi YouTube'da? İsmi ne olarak geçiyor?
Şükrü Yakar.
Yok abi.
Kuş delisi.
Devamlı böyle çekim mi yapıyorsun abi?
Aynen. Kuşlar hakkında çekim yapıyorum böyle. Kendi tavanımda işte kaçak yakalıyoruz. Başkalarının kuşlarını çekiyoruz. Ondan sonra vermiyoruz.
Ben veriyorum abi ya.
Yok. Tanıdığa biz de veriyoruz canım. Hani tanımasak bile videoyu izleyip de abi o kuşu ben kaçırdıydım falan belgelerse ya da diyelim ki hani şey yapıyoruz. Kuşu götürüyorum kümesine, tavana bırakıyorum. Eğer folluğunu bulursa, eşini bulursa kuş onundur. Sahibine veriyorum. Onda sıkıntı yok. Ama kuş aptal aptal bakıyor. Kümesi tanımıyorsa kardeş sen kuşu benzetmişsindir.
Aynen.
Kuş kuşa benziyor çünkü.
Tamam abi.
O yüzden kuşumu geri alır götürürüm. Senin ağzını yerim ağzını. Cik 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 cik.
Geldim abi. Görüşürüz abi. Görüşürüz sen.
Bak baskaların eski baska da gagaları biraz toplu olsaymış güzel olacakmış.
Aynen. Ya gerek yok abi ya. Ben diyorum mesela bunlar benim sevdiğim kuşlarım.
Aynen.
Benim için değeri bunlar çok.
Al yavruyu bu tarafa. Hoppa, bir makine geldi. Hop. Bunu atmaca vurdu diyor. Kuyruklarının birazını almış. Ama bakar mısın şu güzelliğe? Maşallah, subhanallah. Bak. Portre gibi ya. Süper. Tamam.
Yavru çektim abi.
O kalsın orada. Onu şey yapmıyorum. İnşallah atmaca gelmez.
Allah bu tüm kuşları bunlar. İşte şunların ikisi yavruydu. Şimdi kuşlar bunlar.
Makina makina maşallah. Bu taklayı yeni çeviriyor herhalde.
Daha yeni çeviriyor. Yeni yeni başladı.
Yeni belli.
Konum olarak süper çatı.
Aynen. Uçum yerim güzel benim ya.
Aynen. Hop. O ne, yaboz mu karıştı?
Yavuz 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 yavuz.
Dedim ne oluyor, öyle bir geldi ki.
Yok geldi zaten bana atmaca. Şimdi atmacanın huyu belli abi. Bir tane iki tane aldım mı ardını kesmiyor.
He. Bizim orada bu ara şeyler, martılar çok pis götürüyor. Arkadaşın 5 dakika aşağı inmiş. İndiği gibi hemen kümese girmesi çıkması bir oluyor. Yavruları götürüyor. Vay yavrum vay. Ortalama ama gerçi sen çok nefeslendirmemişsin.
Yok abi. Diyorum mesela ben ancak bu saatte geliyorum işte.
İşte aynen.
Zamanım yok.
Almadı, güzel. Çok yakınından geçti.
Bak abi daha ya.
Gördüm gördüm, kaybolmadı. Atmaca dalacak mı? Yükseliyor gidiyor ama saniyesinde geldi ya.
Ben sana ne dedim abi?
Vallahi saniyesinde geldi. Gel yavrum gel.
Görüyorum benim gözümden gördüm.
Çok silme geçti altından ya. İnşallah görüntü puslanmamıştır orada. İyi gidiyor gidiyor. Yürü git lan. Düşman ya.
Bak işte
Bak ağzı görüyor musun, ağzı ön tepenin?
uçuramıyorum abi. Bir kere vurdu o kuşa.
Bunun yanından geçti ya.
Ya şimdi bunlar, bu hayvanların üçü de benim için çok değerli hayvanlar. Ama mecburiyetten işte böyle arada bir uçuruyorum yani.
Oo.
Biliyorum yani geleceğini de biliyorum ben.
Saniyesinde nereden çıktı ben onu anlamadım ya.
Karşıdan geliyor abi.
Ya şuradan geldi zaten, direkt altına girdi ya.
Geçen aynı buradan geldi gene uçuruyorum. Şuna bir kodu. Tam kuyruğunu aldı sandım. Bir baktım atmaca dönmüş tekrar aşağı diye gitti. İçine doğru. Sonra baktım bunların üçü uçuyor tam havada abi. Dedim bunlar endiriyorum bari.
He.
Bir çıkarttım kuşların hepsi dışarı bir çıktı. Tekrar döndü gene geldi.
Çok şerefsiz oluyorlar ya.
Bu her gün geliyor abi.
Gerçi o da nasibinin peşinde ama. Git oğlum, o kadar yaboz var şurada yatıyorlar.
Abi bak şu karşıda bizim bir arkadaş var.
Hı.
Onun kuşu var. Şurada bizim bir abi var. Hamza abi. Onunki var. Yani birimizden birimizinkini kesin alıyor ya.
Yani şu an burada 1, 2, sen 3, bir de arkamızda var.
3 3.
O dediğin yer neresi oluyor? Dur bakayım, kestirebiliyor musun?
Yok abi. Orada yok.
Uncu dediğim vardı ya.
He, Uncunun yeri şeyde orada.
Ha, ha caminin öbür tarafında.
Caminin arka tarafında. Aynen bak zaten orada uçuyor şu an atmaca gözüküyor.
Ha tamam. Tamam tamam. Tamam, kendisi orada, kuşlar orada.
Aynen.
<laughs> Tamam, şimdi oldu.
Şimdi burada çalışıyor. Kuşlar orada abi.
Anladım anladım anladım.
Onu anladım.
Ulan nasıl korkmuş abi hayvan görüyor musun?
Ya hala toparlayamadı zaten, ağza baksana. Senin de dibinden kamyon geçse canın alacak olsa sen de öyle olursun.
Aa biliyorum ben geliyor.
Ödül. <laughs> Allah'ım ya.
Bak. Ben ne zaman bunları çıkartsam çıkartayım abi geliyor.
Gelir. Neyse bu çekimim bu kadar olsun. Ama seni bırakmayacağım. Aşağıya da bakacağız. Ona da ikinci çekim yapacağım.
Tamam abi.
Arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.